Canlar, doğrusal fonksiyon diyoruz. Doğrusal fonksiyon bu işin en önemli kısımlarından bir tanesi. Doğrusal fonksiyon ne demektir? Bir kere hemen şunu buraya yazayım. Doğrusal fonksiyon demek birinci dereceden denklem de diyebilirsiniz. Aklınızda bu şekil yerleştirebilirsiniz. Birinci dereceden denklem ne demek? Yani o halde şöyle diyeceğiz. Değişkenimizin, bağımsız değişkenimizin derecesi 1 olacak. Yani şurası. Bak, fx eşittir ax artı 5 şeklinde gösterilen doğrusal fonksiyonların şu x'in üstü 1 olacak. Eğer 2 ise istemiyoruz arkadaşlar. 2 ise ikinci dereceden bir denklem olur. 3 olursa, yani şurası 3 olursa 3. dereceden, 4 olursa 4. dereceden bir denklem olacak. O yüzden biz doğrusal fonksiyon olmasını istiyorsak bir denklemin, o halde bilinmeyen bir denklem ne olacak arkadaşlar? Bilinmeyen bağımsız değişkenimizin derecesinin 1 olması lazım. Ne gibi? 2x artı 5 gibi, bak üstü 1'dir. 5x eksi 3 gibi ya da sadece 4x gibi. Bütün bunların hepsi nedir? Birer doğrusal denklemdir. Şurası katsayıdır arkadaşlar. Bu katsayıdır. Bunlar ise eksi 5 e, şey eksi 3 artı 5 ise bunları biz ne diyeceğiz? Sabit değer diyeceğiz. Okey miyiz? Şimdi peki doğrusal fonksiyon nasıldır arkadaşlar? Bazen veriyor. Fx eşittir ax artı 5 şeklinde. Bazen vermiyor. Doğrusal fonksiyon kelimesini, cümlesini duyduğumuz anda biz yapıştıracağız fx eşittir ax artı b değerini yazmaya. Biz bunu yazacağız. Daha sonra a ve b'yi bulmanın yol ve yöntemleri var. Hepsini size anlatacağım. Şimdi soru çeşitlerine geçiyoruz. Bir konuyu pekiştirmenin en önemli yolu nedir? Soru çözmektir. Şimdi biz ne dedik? Doğrusal fonksiyon olduğunu söylemiş. Doğrusal fonksiyon olduğunu söylüyorsa doğrusal fonksiyonda bağımsız değişkenimiz, yani x'in üstü 1 olacak. Eğer bir dışında bir şey varsa biz bunu yok edeceğiz. İstemiyoruz çünkü. Sadece x üstü birli terimler olsun, bir de sabit olsun varsa. O halde diyorum ki bu doğrusal fonksiyon olduğunu söylemişse bu fonksiyonun ne olacakmış arkadaşlar? Bakın, şurada x kare vermiş. Olmaz. X kare vermişse burayı ne yapacağız? Sıfır diyeceğiz. Sıfırlamamız için de a eksi 3'ü sıfır yaptık. O halde a yerine ne yazacakmışız? 3. Bakın, a yerine 3 yazarsam 3'ten 3 çıktı 0. 0 çarpı x kareden 0 oldu. O halde fonksiyonum neye dönüştü? Düzenliyorum. A yerine 3 yazdıktan sonra bakın fx eşittir. 3 yerine 3 şey a yerine 3 yazdım. 3'ten 3 çıktı 0. 0x kare gitti. 3x vardı zaten. Artı a yerine 3 yazdım. 3 2 daha ne yaptı? 5 yaptı diyoruz. Al sana fx'im bu çıktı. Peki benden neyi istiyor? F2 değerini istiyor. X yerine 2 yazmış. O halde hemen yazıyoruz. X yerine 2 yazdığım zaman 3 çarpı 2 artı 5 yapar. 3 kere 2 6'dır. Artı 5'ten de 11'dir diyeceğiz. O halde cevabımız ne çıktı? 11'dir. Şimdi bak ikinci soru. Müthiş yıldız. Herkes lütfen bunu defterine yazsın. Fx doğrusal fonksiyon olduğunu söylemiş canlar. Doğrusal fonksiyon ise bakın hiçbir şey vermemiş. O halde ben yapıştırıyorum buraya. Fx eşittir ax artı b. Bitti. Sonra a ve b'yi bulmak için bak burada değerler vermiş. F1 eşittir 7 ise x yerine 1 yazmış. O zaman ne diyeceğim? X yerine 1 yazdığım zaman a çarpı 1 artı b eşittir 7'ymiş. Ne güzel. Sonrasında f3 eşittir 1 vermiş. O halde diyorum ki f3 eşittir 11 ise x yerine 3 yazmış. A çarpı 3 artı b eşittir 11. Tamam, ne güzel. Taraf tarafa toplayacağım. Birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler. Şunu eksiyle çarparsam birinci denklemi ne olur bakın. Eksi a eksi b eşittir eksi 7 oldu. Eksiyle dağıttım ya. Yok etme metodunu kullanıyorum. Alt denklemi ise olduğu gibi yazacağım. 3a artı b eşittir 11. Eksi b ile artı b birbirini götürdü. 3a'dan 1a çıkarsa 2a olur. Sol tarafta sadece 2a oldu. 11'den de 7 çıktı 4. A'yı bulmak için her tarafı 2'ye böldüm. A'nın katsayısı 2'ler sadeleşti A. 4'ü 2'ye böldüm 2. A'yı 2 bulduk. A 2 ise o zaman götürüp denklemde yerine yazacağım. Mesela diyelim ki A'yı buraya yazdım. 3 kere 2 6. Diğer tarafa attım. B'de ne çıkacakmış? B'de 5 olur. A'yı 2 buldum. B'yi de 5 buldum. Fx'in buydu. O zaman A ve B değerlerini yerine yazacağım. Fx ne oldu? 2x artı 5 oldu. Benden f 4'ü istiyor. X yerine 4 yazmış. O zaman bütün x yerlerine 4 yazıyoruz değer bulurken. 2 çarpı 4 artı 5'tir. 2 kere 4 8, 5 daha 13 eder diyoruz. Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Evet. Yok değil mi? Ne güzel. Harikasınız. Evet. Bakın burada da aynı mantık. Bu bir önceki yani 14. sorunun bir üst seviyeli sorusudur. Öğrenciler eğer zorlanacaksa bundan zorlanır arkadaşlar. Dikkat ediyorsunuz. Şimdi Doğrusal fonksiyon olduğunu söylemiş. Hemen biz ne yapıyoruz canlar? Doğrusal fonksiyon demişse ax artı b olduğunu söylüyoruz. Doğrusal fonksiyon demek budur. Şimdi bunu ötelemiş. Nereye ötelemiş arkadaşlar? Bir birim sola ötelemiş. Yani aslında x yerine x eksi 1 yazmış. O zaman hemen buraya ben x yerine x eksi 1 yazarsam, şuradaki x yerine yazarsam buradaki x yerine de aynısını yazacağım. O halde bu da a çarpı x eksi 1 olur. Artı bir de b değerim var. Düzenle. Bunu düzenlediğim zaman a'yı içeri dağıtacağım. Ax eksi a artı b oldu. Fx eksi 1'im bu oldu. Sonrasında f x artı 1'i de bulacağım. Onu da bulalım. X yerine de x artı 1 yazdığım zaman, bak şuradan hemen alta geçeyim. X yerine x artı 1 yazmışsa diğerinde de, yani şurada da x artı 1 yazacak. O halde a çarpı x artı 1'dir. Artı bir de b değeri var dışarıda. A'yı içeri dağıttığım zaman ax artı a artı b oldu. E şimdi bu ikisini toplayacağım. Çünkü arada artı işareti vardı. Toplayalım. Neyi toplayacağım? Fx eksi 1'in değerini toplayacağım, yani alacağım. Bir de x artı 1'in değerini alacağım. Haydi alalım. Ax eksi a artı b artı diğeri de ax artı a artı b değerlerini topladım. Ne vermiş bana? 6x eksi 8. Düzenle. Alar gider. Ax, ax daha 2 tane ax, b, B daha 2 tane B eşittir 6x eksi 8 oldu. Canlar, takip edebildiniz mi buraya kadar? Anlamış gibi yapanlarım var ya, bu kış gününde dışarı çıkarken yağmurlu havaya denk gelsin ve sırılsıklam olsun. İnşallah. Ama hastalanmasın. Sadece sırılsıklam olsun. A'yı 3 buldum. X'in katsayısıyla x'in katsayısı, yani sağ ve sol x'lerin katsayılarını birbirine eşitledim. Sabitleri de birbirine eşitleyeceğim. 2b ile eksi 8 de birbirine eşit olacak bu halde. 2b de eşittir eksi 8'den, b eşittir eksi 4. Bakın doğrusal fonksiyonumu buldum. A 3'tür. B de eksi 4'tür. Fx neredeydi? Bak şurada tanımlamıştım. O zaman fx'im ne oldu? A yerine 3 yazıyorum. B yerine de eksi 4 yazıyorum. Benden f3'ü istiyor. E yaz yerine x yerine 3. Hem buraya yazacağız hem de buraya yazacağız tabii x yerine 3. X yerine 3 yazdığım zaman 3 çarpı 3 eksi 4. 3 kere 3 9'dur. 4 çıkarttığım zaman da 5. Evet, müthiş bir soru arkadaşlar. Tamam mıyız?
Evet. Öğrencinin sessizliği beni bitirir, biliyor musun? Korkutur aynı zamanda beni. Evet, bir doğrusal fonksiyonun grafiği çizilirken canlar, koordinat düzleminde fonksiyonun geçtiği iki nokta belirlenip bu noktalardan geçen doğru çizilir. Aslında sadece doğrusal fonksiyonlar için değil, not edin lütfen. Bütün grafikler için grafik çizilirken şöyle yapılır. Grafik çizimi. Şöyle başlık atayım. Grafik çizimi. Fark etmiyor. İstediğiniz grafik çeşidi olsun. İster doğrusal fonksiyon olsun, ister olmasın. X eşittir 0 için, yani x'e 0 verip y bulunur. Y'yi bulduktan sonra bu sefer de y 0 verip, yani y eşittir 0 için x bulunur. Bulunan x ve y değerleri eksenlerde yerine yazılır. Bak, eksende yerine yaz, noktaları birleştir. Olay bu. Noktaları birleştir. Şimdi hadi bakalım. Fonksiyonumu vermiş. Hoppa, gx eşittir. Şu zaten bizim notumuzdu. Hemen şuraya yazıyoruz. Gx eşittir neymiş? 2x eksi 6. O halde tek tek yazıyorum. Diyorum ki tabii bu arada y demek gx demektir, biliyorsunuz. X'e 0 verdiğim zaman x eşittir 0 için bakın 2 çarpı 0, yani y ne olur? 2 çarpı 0 eksi 6 olur. 2 çarpı 0 0'dır. O halde y ne olur? Eksi 6. Y'yi bulduk. Sonrasında y'ye 0 verip bu sefer de x'i bulacağım. Hani y demek buydu ya, o zaman y yerine 0 yazdım. 2 çarpı x eksi 6 oldu. 6'yı bu tarafa attım, artı geldi. 2x'e eşit oldu. Her tarafı 2'ye böldüm. X'i de 3 buldum. Yani 2x 6 ise x de 3'tür. Nasıl yapıyoruz? Bu işlemleri biliyorsunuz. 2'ye bölüyoruz bakın arkadaşlar. 2'ler sadeleşir. 6'yı 2'ye böldüm, 3. E tamam. X'i 3 bulmuşuz. Y'yi de eksi 6 bulmuşuz. 3 burası. Y de eksi 6 olsun. İşte bu grafiği ne yapacağım ben? Şimdi bu iki noktayı birleştireceğim. Şöyle birleştirdiğimiz zaman da nasıl bir şey çıkıyor? Bakın şöyle bir şey al sana. Gx fonksiyonu grafiği bu şekilde diyoruz. X eksenindeki x eksenine yazdık. Burası x ekseni, şurası da y ekseni, burası da orijin, başlangıç noktasıdır diyoruz. İşte gx fonksiyonu budur arkadaşlar. Grafiği tabii.
Geçtik bir diğer soruya. Aşağıda 10 santim boyunca dikilmiş A ağacı, 15 santim boyunca da dikilmiş B ağacı ve 15 santim boyunca C ağacı verilmiştir. A ağacı bir ayda 10 santim, B ağacı bir ayda 5 santim uzamaktadır. C ağacı ise kurumuş ve hiç uzamamıştır. Buna göre bu üç ağacın zamana bağlı dikildikleri andan sonraki boylarındaki değişimi santimetre gösteren cinsinden gösteren fonksiyonların grafiklerini çiziniz diye sormuş benden. Arkadaşlar, bakın, A'nın başlangıçta boyu neymiş? A 10'muş. Yalnız <clears throat> A ağacı bir ayda 10 santim artıyormuş. Bak, bir ayda 10 arttı. İkinci ayda yine 10 arttı. Tamam mı? Onar onar artıyorsa o zaman ne diyeceğim ben? A için fx, ben fx göstereyim. 10x her ayda 10 santim artıyorsa o zaman x ayda 10x. Artı zaten başlangıçta da sabit olarak 10 santim boyu varmış. O zaman bunun denklemi bu şekildedir. İkincisine geçtim. B'ye geçiyoruz. B'nin başlangıçtaki boyu neymiş? 15 santimmiş. E sonraki her bir ayda 5 santim daha uzuyormuş. Yani bak 5 arttı. Sonra 5 arttı. Böyle böyle gidiyor. 5 artıyor. O zaman ben bunu da gx dersem gx eşittir. Her ayda 5 santim artıyorsa x ayda 5x artar. Artı bir de 15 başlangıçtaki sabit değerim var. C için de 15'miş. Ve bu kuruduğu için boyu hiç artmamış. O zaman bu sabit fonksiyondur. E tamam, bulalım. Şimdi hemen şuraya yazalım. A için bulalım. Şimdi fx budur. Fx eşittir. A için bu yazacağız ya. Ax artı şey 10x artı 10'dur. X'e 0 verdiğim zaman y 10'dan kesiyormuş. Burası 10'muş y ekseni. Burası da x ekseni. Y'ye 0 verdiğim zaman da x de eksi 1 çıkıyormuş. Az önce verdim ben size arkadaşlar. Burası da eksi 1. Tamam, şu iki noktayı birleştir. Al sana grafik bu. A için bu. Şimdi B'ye geçelim. B neydi? B'de ayda 5 santim artıyormuş. Başlangıçta 15 varmış zaten. X'e 0 verdiğim zaman 15. Burası 15'tir. Sonrasında eksi 3'te şurasıdır. X'e 0 verdim. Y'yi 5, 15 buldum. Y'ye 0 verdiğim zaman da 5x artı 15'tir ya arkadaşlar bunları. 15'i diğer tarafa attım. 5'e böldüm. Eksi 3 oldu. Bu da gx'tir ya da fx'tir artık. Her neyse, burası da gx'tir.
X ekseni, y ekseni. C ağacı içinde arkadaşlar sabitmiş. Hiç artmıyormuş. Dikildiği gibi. Başlangıçta boyu 15'ti. Sonsuza kadar da 15 olacak. Tabii e, ne ezilip şey olmazsa, çürümezse. Sadece şu anda kurumuş. Evet, sabit fonksiyonların grafikleri, doğrusal fonksiyonların grafikleri ya artandır ya da azalandır diyoruz arkadaşlar. Geçtik bunu da. Of. Evet, eğimleri. Hı. Eğimlerden bahsetmiştik arkadaşlar. Bir doğrunun, verilen doğrunun eğimi bulunurken x'in katsayısıdır. Bunun eğimi nedir? 2'dir. M eşittir 2. Sabit fonksiyonların eğimi sıfırdır arkadaşlar. Çünkü x ekseniyle hiçbir açı yapmazlar. Gx'in yani hx'in eğimi ise x'in katsayısı olan eksi 7'dir diyoruz canlar. Tamam mı? X'in katsayıları her zaman bizim için eğimdir diyoruz. Hemen şunun grafiğini çizelim. Bak, grafik çizimi her zaman aynıdır. Bu y'dir. Y demek fx demektir. X'e 0 verdiğim zaman y ne olur? X'e 0 verdiğim zaman 2 çarpı 0'dan 0. O halde y 5 çıkıyor. Y 0 verdiğim zaman ne oluyor? 0 eşittir eksi 2x artı 5 oldu. O halde 2x eşittir 5 oldu. Her tarafı 2'ye böldüğüm zaman y, x de 5 bölü 2 çıktı. Tamam, x ve y'yi bulduk. Bakın, x 5 bölü 2, y de neymiş? Y de 5'miş. Burası tabii burası x ekseni, y ekseni, burası da orijindir. Tamam, şu iki noktayı birleştiriyorsun. Başka da hiçbir şey yok. Hep böyle yapacağız canlar. Evet. Evet, görüntü kümesini nasıl buluruz? Yine denklem çözülür. Grafik çizilir. Grafik üzerinden gidilir arkadaşlar. Bakın, burası yine y'dir. Y eşittir fx'tir. Yine aynı mantıktan yapalım. Şimdi bu tamamen bu denklem üzerinden gideceğim. X'e 0 verdiğim zaman y eşittir eksi 0 bölü 2 artı 1. 0'ı bir sayıya bölsem 0 olur. O halde y eşittir 1 olur. Y'ye 0 verelim. Y eşittir 0 için 0 eşittir eksi x bölü 2 artı 1 oldu. Eksi x bölü 2 bu tarafa attığım zaman eşittir 1. X eşittir 2'dir. Hemen grafiğini çiziyorum. Yalnız bir şey verdiğini unutmayın arkadaşlar. Nedir ismi? Aralık vermiş. Eksi sonsuzdan artı 4'edir. Şimdi y 1'dir. Y 1. Tamam, burası bir, hatta birazcık aşağıda çizeyim. 1. X de neymiş? X de 2'ymiş. Ne güzel. Burası da 2.
4 artı eksi sonsuz aralığıymış. O zaman şöyle yapacağız. Şöyle çizdim. Geldim. Normalde böyle devam eder ama benim 4'te bitirmemi istemiş. 4'ten sonrasını istemiyor bak. Tanım kümesi neymiş? Eksi 4 eksi sonsuz artı 4 aralığı. X ekseni burası da y eksenidir. E şimdi 4 verdiğim zaman bu grafikte 4 verdiğim zaman 4 bölü 2'den 2 eksi 2 eksi 2 artı 1'den de eksi 1 olacaktır. E şimdi benden grafiğini istiyor arkadaşlar. Grafik istiyor diyorum ya. Görüntü kümesini istiyor. Görüntü kümesi nerede bulunurdu? Y ekseninde bulunurdu. Alabileceği en küçük değer eksi 1'dir. Eksi 1'den nereye gidecektir? Eksi, artı sonsuza gider. O zaman görüntü kümesi eksi 1 artı sonsuzdur diyoruz bu soru içinde. Evet canlar. Şimdi buraya geçtim. Artık parçalı fonksiyona geldik arkadaşlar. Evet, parçalı fonksiyon doğrusal. Gerçi bunu parçalı fonksiyonu daha sonra anlatacağım arkadaşlar. Evet, bir doğrunun şeyi verildiğinde, grafiği verildiğinde ne yapılıyormuş? Bu şekilde denklem bulunuyor arkadaşlar. Her kaynakta bulunmuyor. Bilmiyorum size anlatıldı mı bilmiyorum ama ben anlatayım. Belki işinize yarar. X ekseni kestiği noktayı x'in katsayısına, paydasına, e, y eksenini kestiği noktayı ise y'nin paydasına yazıp toplayıp 1'e eşitliyorsunuz. Her zaman bu 1'e eşittir. Mesela bunun denklemini bulacağım ya, bak nasıl buluyorum. X bölü 2 artı y bölü 4 eşittir 1'dir. 2 ile genişlettim, 1 ile genişlettim. 2x artı y bölü 4 eşittir 1'dir. Y eşittir buradan 4 eksi 2x elde etmiş olacağız diyoruz canlar. Tamam mıyız? Evet, evet, evet. Fonksiyonlarda dönüşümler. Dönüşümleri bilmiyorum anlatayım mı? Az zamanımız kaldı. Yoksa haftaya mı kalsın? Ne dersiniz canlar?
Hocam, yetişirse anlatabilirsiniz.
Vallahi yetişmeyebilir. Çünkü şeydir. Neydi ismi? Önemli bir konudur. Detaylandıracağım. O yüzden bence kalsın. Haftaya devam ederiz, tamam mı?
Olur hocam, haftaya devam edelim.
Evet.